İnna lillahi ve inna ileyhi raciun var. Aşina olduğun yere gitmenle alakalı bir mesele var. Bunu inna lillahi ve inna ileyhi raciun'u o coğrafyada Şeb-i Arus diye anlatmıştır Hazreti Mevlana. O ölümü anlamak için bir kere nasıl doğduğunu bilmek lazım. Hazreti Pir Şeb-i Arus diyerek ölümü bir şeyleri yaşayıp da sonlandırmak değil. Nasıl ki evlenen insan yepyeni bir hayata başlar. Yepyeni bir hayata başlamak olarak Şeb-i Arus'u ben Deniz bugüne kadar hiçbir konferansta duymadım. Halbuki adı üstünde gelin gece. Niye Şeb-i Arus'un sadece biz buradan giden gelini görüyoruz da gittiği o macerayı görmüyoruz? O kadar yabancı hareket ediyoruz ki o kavramlar biz düşünelim diye verilmesine rağmen biz o kavramlara maddeyi hapsedip, bak maddeyi hapsedip bir de manaya yol bulunmayacak hale getiriyoruz. Burası bir mola yeridir. Vuslata gitmek için olan tüm merhaleleri, dünyadaki merhaleleri hep sevgiliye ulaşmak aşkıyla yaşarsan ne ölümden korkarsın ne de seni yol korkuturun. Adı Şeb-i Arus'tur.